Saadet Partisi'nden 5000 kişiye aşure ikramı. Saadet Partisi Kütahya Teşkilatları, Sevgi Yolu üzerinde bulunan parti binasının önünde 5000 kişiye aşure ikramında bulundu. Kütahyalıların yoğun ilgi gösterdiği aşure ikramı etkinliği yapılan dua ile başladı. Yaklaşık 5000 kişilik olarak hazırlanan aşure ikramı etkinliğinde konuşan İl Başkanı Ali İhsan Oturak, Muharrem ayının vazgeçilmezlerinden olan aşure geleneğini her yıl olduğu gibi bu yılda devam ettirdiklerini söyledi. Oturak etkinliğe katılan herkese teşekkür etti. Ali İhsan Oturak yaptığı açıklamasında Mart ayında yapılacak olan mahalli seçimler için Saadet Partisi Kütahya İl Teşkilatımız, Kütahya Belediye Başkan adayımız Makine Mühendisi Muhterem İsmail Tunca Bey'i sizlerle tanıştırmak ve Kütahyalı kardeşlerimize adayımızı arz etmek üzere buradayız. Muhteremler bilindiği gibi 1994-2004 yılları arası iki dönem Kütahya Belediyesi Muhterem Süleyman Canan Başkanlığında milli görüş ile idare edildi. Belediyeyi biz devir alırken belediyenin bütçesine yakın borcu mevcut idi. 10 sene sonunda da trilyonla ifade bulan ayni ve nakdi varlıkla devredildi. Elhamdülillah idaremiz süresince zalimin karşısında mazlumun yanında olduk. Aşevleri ile açları doyurduk. İncik suyunu Ferhat'ın yaptığı gibi dağlara aşırarak siyasi, idari ve sair engellemelere rağmen halkımıza arz ettik. Kömürsüze kömür, odunsuza odun verdik. Maddi imkanı olmayanlara 10 tona kadar suyu bedelsiz verdik. Civar illere göre ulaşımı ve ekmeği daha ucuz yaptık. Yap boz boz yap yapıp ödenemeyecek asfalt bedelleriyle halkı bezdirenlerden olmadık. Önce ahlak ve maneviyat düsturu ile hareket ettik. Zamanımızda kadın ile erkeğin aynı havuza girmesi hayasızlığına ön ayak olmadık. Teşvik etmedik. Allah dostlarının mezarları ve türbeleri ile camileri ve mescitleri tamir ve ihya etmenin yanında yeni mescitlerin, camilerin, Kur'an kurslarının ve İmam Hatip liselerinin altyapısı dahil her türlü yardımı yapmaktan geri kalmadık. Ama asla Bartelemos'u ziyaret edip kilisenizi tamir edelim diye el öpenlerden olmadık. Varoşlarda yaşayan garip kuraba çamur toz içindeydi. Sokakların kanalizasyonu yoktu. Kenar mahallelerde çocuk oyun alanı, parklar yoktu. Elhamdülillah Milli Görüş Belediyeciliği ile Kütahya'mız güzel hizmetlere kavuştu. Şimdi ise 10 yıllık nekahat dönemi ve borç batağı haline gelmiş belediyeyi tekrar düze çıkarmaya, yok olan, yıkılan belediye binasını halkın ayak altında olan yerde ihya etmeye ve kentsel dönüşümü fakiri yerinden eden, varlıklıları konut sahibi eden, yandaş müteahhit, sektör ve şirketleri ihya eden, afattan halkımızı kurtarmaya geliyoruz. Vatandaşın taşınmazına 10 kat bina yapılıyor. Varlıklılar daire, villa sahibi oluyor. Müteahhitler vesaire yandaşlar köşe oluyor. Ama vatandaşa senin arsanın imarı 2 katlı, 3 katlı diyerek arsası kelepir fiyattan elinden alınıyor.
Ya da gerçek değerinin çeyreği karşılığı konut veriliyor. Bu haksız uygulama kesinlikle böyle devam etmeyecek. Vatandaşın arsası en son gerçekleşen imar planına göre değerlendirilecek. Asla eski imar planı dikkate alınmayacak. Yerlerin gerçek sahipleri asla Filistinli gibi, Gazze'li gibi süründürülmeyecek. İncik suyu halkın hizmetine sunulacak. Açlar, garipler, fakirler, engelliler güldürülecek dedi. Düzenlenen aşure ikramı etkinliğine Saadet Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı İsmail Tunca, parti yönetimi ve çok sayıda partili katıldı.
Davetli kardeşlerimizin bu günün hazzını ve şeyini tattıkları için onlardan.